Tekirdağ'dan ne yazık ki bir trafik kazası haberiyle devam ediyoruz. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde otomobilin çarptığı vatandaş olay yerinde can verdi. Kaçan otomobil sürücüsü bir süre sonra polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı.
Kaza Barış ve Özgürlük Parkı yakınında meydana geldi. İstanbul yönünden gelip şehir içine giriş yapan otuz üç A E Z elli beş plakalı araç o esnada yoldan karşıya geçmek isteyen altmış üç yaşındaki Ömer Faytoncu adlı yayaya çarptı. Ömer Faytoncu aracın çarpmasıyla birlikte metrelerce sürüklendi. Olayı gören vatandaşların ihbarı neticesi kaza bölgesine yüz on iki acil sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık görevlileri yaptıkları ilk muayenelerinde otuz üç A E Z elli beş plakalı aracın çarptığı faytoncunun yaşamını olay yerinde kaybettiğini belirledi. Kaza sonrası kaçan ismi belirlenemeyen sürücü, Tekirdağ polisi tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Faytoncunun cansız bedeni yapılan inceleme sonrası hastane morguna kaldırıldı.